Ah, çok acıktım. Hey Kevin, gizli depondan biraz çikolata alıyorum. Hayır, bugün olmaz. Üzgünüm. Öf ya, amma cimrisin. Gel bakalım güzelim ekşili şekerleme. Bana bunu nasıl yaptığını gösterir misin? Önce koca bir kase şekerleme gördüm. Oo, öldüm de şeker cennetine mi geldim? Buna benzer bir şekerlemeyi al ve videodaki gibi kes. Düz kenarı olan kısma bir delik aç. Sonra bunu kenara koy ve maket bıçağının arka kısmını çıkart. Bunu yaptıktan sonra içindeki jilet çıkacak. Sonra jilet yerine az önce kestiğin şekerlemeyi koy. Tamamen soktuktan sonra arka kısmını kapat. Artık maket bıçağı yerine bir şeker kutusu oldu. Hey, sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Savaş zamanı. Şeker az. Şekerleme Rus. Hey, bu saçma kelimeler ne demek? Ha, senin büyü asan benimkinin karşısında bir hiç. Of ya. Ama şansıma onlardan bende de var. Al. Bir dakika Kevin, iyi misin? <laughs> Şaka yaptım sana. Tamamdır arkadaşlar, bu kavga işini biraz abartıyorsunuz gibi sanki. Bak, öğretmenin bile dikkatini çekti. Hadi yeter artık. Uuu, <laughs> tüm o şekerler bizi gaza getirmiş olmalı. Ama biraz daha yiyebiliriz sanki. Of ya, şahane. Tamam, Columbus'un 3 gemisi varmış. Nina, Pinta ve Santa Maria. Of Sakarya. Bunu ben mi yaptım? Şşt, öğle yemeğine daha 2 saat var. Of, çok utanç verici. Neyse ki acil durum atıştırmalıklarım var. Umarım kırmızı gelir bir tane. Benim favorim onlar. Benim dersimde atıştıramazsınız genç hanım. Öğlene kadar beklemeniz gerekiyor. Tamam kaldırıyorum. Tamam, öğle yemeğine kadar dayanmam gerekiyor. Tek yapmam gereken biraz odaklanmak. Ama düşündüm de şurada yapıştırıcım vardı değil mi? Sanki Vicky'nin yine şahane bir fikri var gibi. Sınıfta bir şeyler atıştırmanız gerekiyorsa yiyeceğiniz şeyi bir yapıştırıcı kabında saklayın. En önemli yanı mı? İçindeki yapıştırıcıyı çıkarın. Onu yemek istemezsiniz değil mi? Alt kısmını da unutmayın. İyice durulayın ki içinde kimyasal kalmasın. İşte en keyifli yanı geliyor. Bu jelibonlar gibi en sevdiğiniz atıştırmalığı çıkarın ve üst üste boş kaba koyun. Bak nasıl da düzgün duruyorlar. Mükemmel. Daha öğlen yemeğine birkaç dersiniz varken bu atıştırmalıklardan daha leziz bir şey bulamazsınız.
Merak etmeyin ya, sadece yapıştırıcı, garip bir şey yok yani. Yani yapıştırıcı, jelibon aynı şey işte. Hızlı çiğne Vicky. Haftanın en zor günü olan çarşambaya hoş geldiniz. Wow, uyuyakalmışım sanırım. Of, şu yaptığıma bakar mısınız? Ne yapayım ama sıkıntıdan öleceğim. Vicky şuna bak, notlarımı mahvetmişim. Bir saniye, nasıl halledeceğimizi biliyorum. Bu limonlar acayip işe yarayacak. İşte oldu. Limondan nefret ederim. Şimdi yemeyeceksin zaten. Bak da gör. İşaret kalemini siliyor bak. Wow, bu limona büyü falan mı yaptın ya? Hadi artık işe geri dönüyorum ben. Bu limon hilesinin işe yaradığına inanamıyor musun? O zaman şuna da bakın. Bu çizgiye de birazcık limon sür ve gördünüz mü? Cidden işe yarıyor. Hiç yemek yeme deneyimini iyileştirmeyi istedin mi? İştahını kabarık tut çünkü ihtiyacın olduğunu bile bilmediğin müthiş yemek tüyoları hazırladık senin için. Bakalım vanilya mı çikolata mı? Vanilya olsun. Ne bekliyorsun Kevin? Açsana şunu. Oh, evet, nefis kokuyor. Yumuluyorum. Aa, kaşığım nereye gitti? Kaşık yoksa yoğurt da yok demektir. Belki şöyle ağzıma döksem. Ya da parmağımla mı yesem? Hey Kev, ne yapıyorsun? Benim için de yoğurt aldın mı? Sağ ol, bütün gün açlıktan öldüm. Aa, kaşığım nerede? Neyse sorun değil, hallederim. Hey, anlaşılan Lily'nin daha önce de kaşığını unuttuğu olmuş. O şeyi kolayca katlıyor. Vay canına, bunu yapmayı nereden öğrendin Lily? Ben de parmakla yemenin tek seçenek olduğunu düşünmüştüm. Sana kapaktan kaşık yapmayı göstereyim ister misin? Yuvarlak kapağı şöyle üçgen şeklinde katla. Köşeyi yukarıya doğru katla. Böyle bir şekil alsın ki sapı tutarken ucu da kaşık görevi görsün. İşte bu kadar. Bir daha o kirli ellerini ağzına sokman gerekmez. Vay canına, bu resmen insanın hayatını değiştirir. Okul bitti ve nihayet rahatlama vakti. Birkaç çubuk daha koyayım, sanat eserim tamamlanacak. Kevin, şu köpeğe bak, jonglörlük yapıyor. Of ya, her tarafımı Cheetos tozu yaptın. Çok fenasın Lily. Peynirli atıştırmalıkların kötü yanı da bu işte. Cheetoslu eller. Ay, kendimi çok pis hissediyorum. Hey, şunları biraz ödünç alabilir miyim? Görmüyor musun? Çalışıyoruz burada.
Dikkat et Lily, aman bir şey devirme. İşte oldu. Aferin sana. Artık ellerini kirletmeden en sevdiğin Cheetos atıştırmalığının tadını çıkarabilirsin. İşte bu kadar. Gir bakalım ağzıma. Of ya, sıfırdan enchilada yapmak düşündüğümden de zormuş. Belki de biraz havaya girmem gerek. Biraz tuhaf ama işine yarıyorsa neden olmasın Mickey? Ve dansın biter bitmez artık guacamole yapmaya başlayabilirsin. İşte avokadolarım da burada. Evet, anlaşılan diğer tüm gerekenler de elinin altında. Birazdan müthiş nacholarım olacak. Bir dakika, Sofya 5 dakikaya evde mi olacakmış? O zamana kadar yemeği hazır edemem. Acaba burada bana yardım edecek bir şey var mıdır? Şu torbalardan biri işime yarar. Evet, bu kesinlikle işlerimi halledecek. Guacamole yapmak için tüm malzemeleri bunun gibi büyük bir plastik torbaya koy. Hepsini koyunca torbanın ağzını iyice kilitle. İşte işin en eğlenceli kısmı. Her şeyi ellerle mıncıklamak. Avokadoyu ezip diğer malzemelerle karışmasını sağlamak için parmaklarını kullan. Ezme işi bitince tüm karışımı torbanın dibine doğru it. Ama torbanın ağzını açmak yerine köşesinde küçük bir delik aç. Böylece guacamole'yi servis kasesine koyarken ortalığı kirletmezsin. Bandır bakalım. Bir dakika. Ah, böyle daha iyi. Hey, bu bayağı iyi olmuş. Sofia mı geldi? Onu da fiestaya davet edeyim. Yolda geçen bir günden sonra insan yorgunluktan bitmiş olur. Ay, bir daha da uçağa binmem. Saatlerdir bir şey yemedim. Acaba burada atıştıracak bir şeyler var mıdır? Bu düşündüğüm şey mi? İşime yarayabilirdi ama ortasında koca bir delik olmuş. Hey, burada kettle varmış. Pekala, ne yapmam gerektiğini biliyorum. Elinde çabuk noodle varsa ama kabını kullanamıyorsan noodle'ları doğrudan kettle'ın içine at. Sonra biraz içme suyu ekle. Tabii sos paketini de eklemeyi unutma. Kapağı kapat ve ısıtma başlasın. Birkaç dakika sonra sıcak noodle'ların olur. Nefis kokuyor. Biraz da karıştırayım. Evet, koca bir porsiyon noodle ve hepsi benim için. Kasen yok mu? Sorun değil, doğrudan kettle'ın içinden yiyebilirsin. Nefis.
Bunları ilkokuldan hatırlıyor musunuz? Bunlardan keyif almak için şunları yapabilirsiniz. Biraz oyun hamuru al ve bir bıçakla kare şeklinde kes. Güzel bir karen olduktan sonra eline al ve kenarları güzelce düzleştir. Aynı böyle. Sonra boş bir sakız kabına koy. Of, canım da sakız çekiyordu. Çilekli en sevdiğim. Ne haber Amy? Ne yapıyorsun? Wow, bu işte iyisin. Hey ama benimle de paylaşmayacak mısın? Oh, tabii ki, kusuruma bakma. Oyun hamurunun tadı da sakıza benziyor mu dersin? Bakalım görelim. Oh, bu da ne? Ne oluyor ya? Bu sakız niye bu kadar kötü? İğrenç. Bu iğrenç.